Hocam ya benim bir senedir benim oğlum rahatsız hocam.
Allah şifa versin.
Ee, on sekiz yaşı, on sekiz yaşında hocam.
Geçmiş olsun. Heh.
Herhalde hocam üç harflerle uğraştı hocam geçen sene.
Nasıl uğraşıyor üç harflerle?
Üstüne hocam iyiler geldi. Kendini kaybetti hocam. Namaza durdu. Sürekli namaz kıldı hocam. Gece kalktı namaz kıldı. Sonra dedi ben Mehdi'yim dedi hocam. Ondan sonra yüzük, bana bir yüzük verilecek dedi. Zahit altı, Zahit altın, ahir sandığı gelecek dedi hocam bana dedi. Bana bir yüzük verilecek dedi. Sürekli bunu söylüyordu hocam bize. Her gün bunu bize söylüyordu.
Peki nerede okuyor? Ne iş yapıyor?
Hocam geçen sene liseyi bitirdi. Bu sene de dershaneye yazdırdık hocam. Dershaneye gidiyordu.
Ne, nereden gidiyor? Evden mi, yatılı mı kalıyor?
Hocam yok. Dershaneye zaten oku, eve, dershaneye gidip eve geliyordu. Yatılı değil hocam.
O, son olarak okuduğu kitaplar, izlediği filmler, onların etkisi olabilir.
Evde.
Nedir onlar?
Evet hocam, satan film izliyordu, bilgisayardaydı hocam. Bilgisayardaydı.
Heh.
Beni koymuyordu hocam. Ben ders çalışıyorum diye beni içeriye koymuyordu. Odasına koymuyordu.
Ya kapanmış içine.
Evet hocam, evet.
Şimdi e, yıllar önce Anadolu'nun bir şehrinden e, on iki yaşlarında, on üç yaşlarında bir kız çocuğunu dönmüşler, dolaşmışlar, bana getirdiler.
Evet hocam. Evet hocam. Hı?
Yani niye bana getirdiler onu da tam e, bilemiyorum ama birisi tavsiye etmiş dediler. Bu kız çocuğu e, kendisini erenlerden sayıyor.
Evet hocam, bu da. Bu da ermişim diyor.
He, e, he, şimdi beni bir dinle, sonra tekrar sana soru soracağım.
Bana verildi diyor hocam.
Şimdi ben diyor ermişim diyor. Niye? Evde sabah namazına kalktığımda yeşil cübbeli, beyaz sakallı, uzun boylu, sarıklı bir diyor dede geliyor bana diyor her şeyi söylüyor. Beni de gösterdi, cenneti götürdü gösterdi, cehenneme götürdü gösterdi. Cehennemde dayımı gördüm, cennette amcamı gördüm, bilmem ne. Geliyor ev halkına haber veriyor. Her sabah insanları namaza kaldırıyor. Okulunu bırakmış, ben erenlerdenim diye bir mescit yapmış odanın birine. Seccadeler, halılar, postlar sermiş ve insanlar oraya geliyorlar. Hatta bu kız o kadar meşhur olmuş ki ev ziyaretgah olmuş. O şehir o kıza gidip gelmeye başlamış. Erdi bu <laughs> diye. Şimdi kız da geldi. Ben tabii biraz oradan sordum, buradan sordum vesaire. Kız halinden hiç şikayetçi değil. O kadar memnun ki aile de hemen hemen şikayetçi değil de başımıza ne gelecek diye tereddüt ediyorlar. Çünkü ev ziyaretgah olmuş, türbe olmuş. Gelen giden bunlar da ermişler mübarek maşallah. Ve kız laf arasında bana dedi ki Peygamberimizin saçından bende var.
Hazreti Ayşe annemizin saçından bende var. Hazreti Fatıma annemizin saçından bende var. Oo güzel dedim. Maşallah. Kim verdi sana? O ihtiyar amca verdi. Tamam dedim. Annesi, şey, annesi yok da babasıyla dayısı vardı sanıyorum. Babasına dedim ki döner dönmez bana hemen o saçlardan göndereceksiniz. Başka şeyler de sordum ve en son neler okudun dedim. Teyzesi buna bir yayın evini söyledi maalesef. İslam adına, Müslümanlık adına. Bunlar Evliyaullah'ın hayatı diye ne kadar hurafe, uyduruk, kaydırık, uçtu, göçürdü, uçurdu, cennete soktu, erdi, erdi. Onlar yazan bir yayın evi. Maalesef insanlar bunları herkes bilmiyor tabii. Alıp okuyorlar onları. Çoluk çocuğun eline de geçince çocuk kendini Allah'ın dostuyum zannediyor. Erdim, rüyalarına giriyor. Rüyalardan kendileri hayal kuruyorlar falan. Ben meseleyi çözdüm tabii.
Hı hı.
Sonuç, net olarak sonuç. Ertesi günlerde bana bir cevap. O zat gönderilmesine müsaade etmiyormuş. Niye? Düğüm çözülecek çünkü. İşte böyle okuduğu, seyrettiği, sohbetine gittiği, dini öğretiyorum diye zehir zerk edenler var. Onlardan etkilenmiş senin çocuğun.
Hocam.
Dolayısıyla ilk şey buna birinin e, bunların dinde olmadığı, dinin böyle şeyler söylemediğini ikna ederek delilleriyle ve karşısındakilerin de bunları uydurduğunu ispat edecek birkaç seansla böyle. Bu çocuk şimdi şartlanmış, ben Mehdi'yim diyecek kadar kendinden geçmişse bunun en az iki yıllık bir süresi vardır. Öyle rastgele birdenbire olmaz bu. Bir aylık mesele olmaz. Or- oraya kadar. O biraz sonra da birkaç sene sonra İsa'yım der. Birkaç sonra Allah'ım demeye başlar. Haşa. Onun için sağlık problemi bir. Burada sağlık problemi de var. Sadece bu din problemi değil bak.
Evet hocam.
Sağlık problemi var. Çocuğun zihinsel, ruhsal bunalımda. Ee, efendim dini problemi var. Dinle ilgili problemi var. Dinle ilgili en yakınınızda müftüdür, aklı başında, herkesin saygı gösterdiği gerçekten ilim irfan sahibi bir güzel insan vardır. Onlarla irtibat kurun ama rastgele böyle cinciler, muskacılar değil asla. Zaten sende de sıkıntı var. Niye sıkıntı var? Çocuğuma cinler musallat oldu dedin. O cinler ne biliyor musun?
Evet.
O cinler dediğin o bilgisayardaki programlar.
Evet.
Başka hiçbir şeye gerek yok. Bunlar zahiri sebepleri biz hemen cinlere, perilere yıkıyoruz. Sen de bu konuda öyle endişe etme, yanlış insanlara da yönlendirme.
Hocam şimdi.
Ona yönlendirirsen bataklığa battıkça batarsın. on sekiz yaşında Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul'u fethediyor. Bizim delikanlı on sekiz yaşında hastane köşelerinde gezecek. Nereden nereye bak, tuttuğu altını şey taşı tutsa, sıksa suyunu çıkaracak güçte ama hasta olmuş. Niye?
Evet hocam.
Doğru bir yoldan gitmiyor ki. Beslendiği yer bilgi olarak yanlış. Kaynak olarak yanlış. Onun için bunu hemen böyle cin peri, o da suç, o da günah. Her şeyi cinlerin üzerine atıyoruz. Yanlış. Onun için ilk şeyiniz hemen akıllı başlı insanlarla bu işin olmayacağını ona ikna etmek sevgili kardeşim. Sonra da iyi bir psikiyatriste götürmek.
Hocam bir şey soracağım. Bir haftadır da hocam yoğun bakımda yatıyor. Şimdi hastanede yoğun bakımda yatıyor.
Niçin?
Şimdi de hocam annesi, anne, ben, benle babasına kötü o şey yapıyor. Bizlere küfür ediyor. Dakika başı bize küfür ediyor.
Hayır, niye niye yoğun bakımda yatıyor?
Hocam işte rahatsızlandı. Şimdi Kur'an okuyorum hocam. Yanında Kur'an okuyorum, kulaklarını kapatıyor.
Tamam.
Dua okuyorum, kulaklarını okuyorum hocam.
Anladım. Peki.
Kulaklarını kapatıyor.
Çok e, ağır bir durumu var. Allah şifa versin. Rabbim yardımcınız olsun. E, yine dualardan da okuyun.
Hocam dua...
Bak cinciye muskacıya gitmek yok.
Ne? Tamam hocam.
Yapacağın sadece Yasin oku, Ayetel Kürsi oku, Fatiha oku, İhlas, Felak, Nas oku.
Hocam dua okuyorum.